Perşembe günü bir Muharrem. Rabbim Hicri yılınızı mübarek eylesin. Cuma iki, Cumartesi üç, Pazar dört. Önümüzdeki Perşembe sekiz Muharrem. Cuma dokuz, Cumartesi on. Muharrem ayının dokuz ve onuncu günü ya da onuncu ve on birinci günlerini oruçla tutmayı, oruçla geçirmeyi Rabbim nasip eylesin. Ramazan ayından sonra en bereketli mevsim bu. Nafile oruçlar, nafile namazlar, nafile sadakalar, hayırlar Cenab-ı Hak'la olan irtibatımızı kuvvetlendirecektir. Rabbim kendisiyle irtibatı, manevi irtibatı kuvvetlendiren kimselerden olmayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'i az okuyoruz. Az zikrediyoruz. Az nafile oruç tutuyoruz. Az nafile namaz kılıyoruz. E, dolayısıyla elbette Cenab-ı Hakk'ın bereketi, nimeti, şifası, ikramı da ona göre olacak. Le in şekertum le ezidennekum. Andolsun ki siz gerçek anlamda şükrederseniz ben size fazlasıyla veririm diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Muharrem ayının bereketinden Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin diyorum. Cenab-ı Hak cümlenizden cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.